Ne yapmış anlamadım ben.
Kimse üstüme gelmesin artık. Düğüne şurada kalmış 2 hafta. Herkes kafasına soksun. Biz Behlül'le birbirimizi çok seviyoruz. Ve evleneceğiz. Kimse engel olamayacak buna. Yeter artık ya. Herkes kendine gelsin.
Çok haklısın.
Firdevs, ben kendimi yeterince ifade edemedim.
Daha fazla konuşmanın bir anlamı yok Çetin. Ben de sana cevabımı verdim.
Lütfen şunu parmağına takar mısın?
Hayır. Ben senin hayat arkadaşın olmaya evet derken gerçekten arkamda bıraktığım seneleri, yaşadığım tecrübeleri bir kenara bırakıp evet demiştim. Çünkü sen beni bir beyefendi olduğuna inandırdın. Çünkü sen o çok romantik, aşık tavrınla bunun uzun sürecek bir masal olduğunu vaat ettin. Beni elimden tutup yukarılara çıkardın, çıkardın, şimdi pat diye aşağı bırakıyorsun. Evlilik sözleşmesi ne ayıp bir şey. Bu sözleşmenin bu masalda yeri yok Çetin Özder. Benim inandığım masalda bu yok.
Lütfen konuşmama izin verir misin?
Sen bu geceye kadar yeterince konuştun. Ben de severek dinledim. Ama artık başka bir şey oldu bu. Birkaç dakika öncesine dönüş yok. Benim için yok. Büyü bozuldu. Çok üzgünüm.
Ben de üzgünüm. Ama eğer nedenlerimi dinlemek için bana biraz tahammül gösterirsen, belki geri dönülmeyecek yollara girmemize gerek kalmaz. Ben seni seviyorum. Önce bunu tekrar edeyim. Sonra izin ver, bunun niye gerekli olduğunu bir kez daha açıklamaya çalışayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.